Merhaba, Sesin Ötesi Podcast'e hoş geldiniz. Bugün
Bugün çok değerli bir konuğun var. Önce bence bundan bahset. <laughs>
o konuktan <laughs> bahsedeyim, öyle değil olmaz herhalde.
Yok. Şimdi konuktan bahsederse çok uzun süreceği için sizi ilk bölümlerden sıkmamak adına çok değerli bir konuk olduğunu belirtip geçebiliriz.
Ona girersek bir aslında şeyi araştırmak lazım. En uzun çekilmiş podcast kaç saat, Guinness'e falan <laughs> başvurabiliriz bu konuda. Sınırları zorlayabileceğimi düşünüyorum.
Sınırları zorlayabileceğimiz bir konu gerçekten. Ben de öyle düşünüyorum. O yüzden bugün sıkılınca ne yaparsın diye birbirimize soruyoruz. Aslında bunun üzerine biraz konuşacağız gibi. Tabii nereye gider bilmiyoruz konu da.
Evet. Peki bu sıkılınca ne yaparsın cümlesini nereden esti yani? Sıkıldık da sıkılınca ne yaparız diye mi düşündük? Hayır tabii ki.
Tabii ki.
Yanılıyorsunuz eğer böyle <laughs> düşündüyseniz. Bu konu inanılmaz bir zamanlamayla hayatımıza birdenbire böyle bir yıldırım gibi düşen bir kitapla oluştu bu çağrışım.
Çok değerli bir kitap. Şöyle söyleyeyim, ben daha okuyamadım. O kadar değerli ki sevgili dinleyicilerimiz. Sevgili en yakınım dediğim kişi bu kitabı aldı kendine. Çok sınırlı sayıda üretilen ve devamı gelmeyen bir kitap. Bana işte 1-2 ay içinde bunu okuyup tabii vereceğini düşünüyorum. Çünkü kitaplarımızı paylaşırız diye düşündüğüm bir noktada. Kitap bana gelmedi. 2 yıl falan oldu. Diyorum ki hani bu sefer bittiyse, yo benim okumam sürüyor falan gibi cümlelerle. 2 yıldır okumaya devam ediyor podcast'imizin sahibi.
Ben de bu konuya bir açıklık getirmek istiyorum. Kitaplar öncelikle özneldir. İçine alınan notlar özneldir, özeldir. Ve bu kitap, hani bu kitapların öznelliğinin dışında da benim gerçekten sürekli okuduğum bir kitap. Yani
Bir insan 2 yıl boyunca bir kitap okuyabilir mi? Size bunu sormak istiyorum. Burada çok önemli bir not.
ben de cevabı vereyim. Bir insan 2 yıl değil bir ömür boyunca bir kitabı okuyabilir. Nasıl bir ömür boyunca bir insanı sevebiliyorsa bir insan bir kitabı da <laughs> pek tabii okuyabilir.
2 yıl boyunca aynı kitabı okuyan bir dinleyicimiz varsa aşağıya lütfen yorum bırakabilirse ben çok isterim bunu. <laughs> Lütfen, gerçekten itinayla bakacağım.
Bu kitabı okurken ansızın konuyu değiştirme çabama sağlık diye burada belirtmek istiyorum.
Çabana sağlık kesinlikle.
Kitabı götüreceğim bu arada giderken tekrar.
<laughs> Bakalım hala kitap savaşımız devam ediyor. Ben okuyunca size daha detaylı inşallah yorumlarımı ileteceğim.
Bir gün inşallah yeniden basıldığında o kitabı alıp sana ilk hediye edecek kişi ben olacağım.
200 sene sonra. <laughs> Hediye. Eylül'de falan basılacakmış, bir dahaki Eylül'de galiba.
Basılırsa
<laughs> Bekliyoruz.
olduğu kadar. Şimdi bu kitapta geçen bir kısım bize sıkılınca ne yaparız acaba diye düşündürdü. Sen bu kısımdan bahsetmek ister misin?
Evet, benim şey çok hoşuma gitmişti. Okuyabildiğim birkaç sayfadan biri olmuştu bu kitapta.
Yazarımız burada güzele odaklanırım diye cevap vermiş. Sıkılınca ne yaparsın sorumuza. Benim çok ilgimi çekti bu cümle. Çünkü güzel algısı eminim herkesin hayatında çok farklıdır. Ben de kendi hayatımdaki güzel olan ne var diye düşündüm. Devam ediyor aynı zamanda. Güzel hikaye, güzel hava, güzel kitap, güzel temaslara odaklanmaktan bahsetmiş mesela. Bayağı uzun bir şey bu.
Çok ince bir betimleme değil mi? Güzel temas.
Çok çok farklı geldi bana.
Yani mesela güzel temas nedir sence?
Yani bir minicik çok değer verdiğim bir çocuğun gelip yanağını okşaması da olabilir. Çok o masum bir duyguyla. Çok farklı, şehvetli, farklı bir dokunuş da olabilir seni o sıkıntıdan çıkaracak. Senin aklına geldi?
Temas deyince ben fiziki bir temastan daha çok bir insanın hayatına dokunabilmek çağrışımını yaptı bu betimleme bende.
Aa, çok farklı. Harika bir çağrışımı. Hiç bu açıdan bu arada düşünmemiştim ve bunun üstüne bayağı düşündüm.
Mesela bir alışveriş sonrası kasiyere güler yüzle bir iyi günler demek. Onun hayatına belki de kötü geçecek bir gününü güzelleştirebilir.
Gününü aydınlatmak. Ay çok farklı bir bakış açısı.
Bu da bir temastır bence.
Birbirine bu kadar benzeyen, düşünme yapıları bu kadar benzeyen iki insanın bile şu an bu cümleden, hani iki kelimeden bu kadar farklı iki sonuç çıkarması, her insanın birbirinden bu kadar farklı olması çok ilgi çekici bir şey değil mi?
İnanılmaz ilgi çekici.
Her insanı tanıma isteği doğuyor gerçekten insan içinde.
Evet. Bu arada bende de bu şeyi de düşündürdüm. Uçurtma avcısıydı sanırım. Khaled Hüseyin'in hırsızlık betimlemesi vardı. Hayatta yapılan her şey bir hırsızlıktır. Birine yalan söylediğinde ondan gerçeği çalmış olursun mesela.
Geç kaldığında zamanını çalmış oluyorsun, hatırladım. Evet.
Evet. Bu da bu denli genel bir betimleme. Güzel temas. Mesela nedir güzel temas?
Çok genel.
Yani o kadar çok çağrışım yapıyor ki aynı zamanda.
Evet. Mesela senin günlük hayatında hani bundan tamamen bağımsız, çok sıkıldığında o gününü değiştiren, renklendiren, yükselten bir şeyler var mı?
Güzel temasa örnek ver diyorsun.
Ya evet, senin için güzel temas.
Evet. Biraz sıkılmış, bunalmış hissettiğim bir anda, bir anda mesela hiç beklemiyorken, hava durumuna bakmamışken yağmurun başlaması. Özellikle İzmir'de yaşayan birisi olarak hani saatlik olarak hava durumunun da güncellendiğini göz önünde bulundurursak bunu çok fazla yaşıyorum ve hiç beklemediğim zamanda yağan o yağmur bir anda kendimi böyle dışarıya atmama sebep oluyor. <laughs> Yani o yağmur kokusu, yağan yağmurun o bende uyandırdığı his, bunu da çok sorguladım.
Evet.
Yani bu birazcık mesela neden yağmurdan hoşlanıyorum ve bu kadar haz alıyorum diye de beni düşündürdü.
Hatta aramızda da konuşmuştuk bunu daha önce. Acaba biraz romantize mi ediyoruz bu yağmur olayını yoksa gerçekten mi çok keyif alıyoruz gibi.
Evet, yani ben de bu çağrışıma bağlayacaktım aslında ama baktığımızda hayatımız bir açık büfe. Yani çevremizde gördüğümüz, filmlerde gördüğümüz, dizilerde gördüğümüz veya hayatımızdaki örnek aldığımız bireyin bir özelliğini kendimize seçiyoruz ve bu rolü üstleniyoruz. Bu hani çocuklar için belli bir yaş aralığında oluyor. 1-3 yaş mıydı emin değilim tam olarak. Çok küçükken bu karakterin oluşma döneminde evet bilinçsiz bir şekilde gerçekleşen bir durum ama bu yaş ilerledikçe insanın birazcık üzerine de düşündüğünde hani bildiğimiz bir açık büfe, beğendiğimiz özellikleri alıp deneyip eğer benimsemek istiyorsak, bundan keyif alıyorsak farkına vararak kendimize alabileceğimiz özellikler yani bunlar.
0-2 miydi? Ben doğru hatırlıyorum, emin olamadım.
Ama şöyle de bir durum var. Şu an tamamen bir manipülasyon çağındayız. Biliyorsunuz ki.
Çok da tehlikeli bir şey gerçekten.
Her şey insan algısını yönetmeye, yönlendirmeye yönelik. Burada ne kadar acaba gerçekten kendimizle konuşarak hareket ediyoruz? Gerçekten kendimizi tanıyarak ve bir şey isteyerek yapıyoruz.
Evet, çok okunuyor diye mi o kitabı okuyoruz mesela, ya da çok sevdiğimiz biri beğendi diye mi biz de o kitaptan o kadar etkileniyoruz diye ben de çok düşünüyorum. Ama galiba tamamen salt kendi duygu ve hislerimizi bulmak imkansız gibi bir şey günümüz dünyasında.
Evet, kesinlikle ben de ara ara zaten tamamen şey olarak düşünüyorum yani çok mu düşünüyorum bazen ya bir şeyler hakkında diye.
<laughs> Aynen.
Yani düşünme, bir sal bakalım yani ne olacak? Keyif alıyorsan alıyorsundur, almıyorsan almıyorsundur abi yani.
Evet, bazen bu konuda da hatta <laughs> uyarılarımız olabiliyor <laughs> sana. Benim de mesela düşününce, sen bana sormadın ama ben yine de söylemek istiyorum. <laughs> Sıkılınca.
Laf sokmak da bir sanattır.
<laughs> Sıkılınca ne yaptığımı. Mesela ben aslında bunun öncesinde bu konuyu konuşurken şunu düşünmüştüm. Bir Turgut Uyar'la tanışma şiirim var. Sibernetik adı. Ta bunu lise yıllarımda falan tanışmıştım. Sonra yıllarca bu şiiri hiçbir yerde bulamadım. Ve böyle bir çok sevdiğim bir şiirin elimin altında bir kitapta olmasına çok önem veriyorum. Özen gösteriyorum. O bana geçenlerde doğum günümde çok yakın bir arkadaşım hediye aldı. O da böyle şiir hakkında çok bilgisi olan bir arkadaşım değil ama çok böyle zor bir durumdayken gidip bana bu hediyeyi aldı. Kucağında bebişiyle falan. Çok değerliydi benim için bu kitap. Hiçbir hani sevdiğim şiir olmasa da içinde çok değerliydi. Ama sonra içinde Turgut Uyar'la tanışmama vesile olan o şiiri buldum. Ve yani evimde akşam otururken koltukta hüngür hüngür mutluluktan <laughs> ağladığım bir an oldu. Mesela o gün bütün günüm güzelleşti bir anda. Ve ertesi 3-4 günümü de etkileyecek seviyede. Galiba biraz küçük şeyler benim öyle mutlu eden şeyler.
Ama mesela herhangi bir şeyin küçük olması yetiyor mu sadece seni mutlu etmesi için?
Yok, kesinlikle yetmiyor. Ama yani insanlara bakınca gerçekten çok büyük şeyler bekliyor gibi geliyor insanlar. Bu biraz bilmiyorum karakter mi yoksa kendimizi zorluyor muyuz küçüklükten beri? Az da yetinelim işte.
Küçük şeylerle mutlu olalım falan. Yani zorla dayatılmış bir şey mi bu da? Yine tam bilemeyeceğimiz bir şey galiba.
Yani bu konuda bence sorgulayarak, üzerine düşünerek bir cevap bulabileceğimiz bir soru değil bu yani.
Evet, doğru.
Bir şey vardır abi. O gerçekleşince mutlu oluyorsan oluyorsundur yani. Fark ediyorsundur yani bir noktada.
Bir de mutluluktan hüngür hüngür ağlamazsın herhalde dayatılmış bir şey için diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Bir de bu arada bugün bir tane daha, bunu hiç düşünmemiştim daha önce, an oldu. Bu yine kapıştığımız, bahsettiğimiz meşhur kitap. Podcast'in sonunda hangi kitap olduğunu öneri olarak vereceğiz sanırım. Ama şu an çok gizli bir sırrı olan bu kitapta. Yine geziniyordum. İşte nadir anlarda elime geçiyor çünkü. Aynı şehirde yaşamadığımız için götürüyor yanında kitabı. Orada bir minicik bir not gördüm. Sevdama ithafen yazmış üstüne. Tamamen tesadüf bu arada. Altını bile çizmemiş cümlenin. Sadece köşeye küçücük not düşmüş. Ve bugün çok kötü ve yorgun bir gündü yani. Hatta daha 20 dakika önce falan dedim ki bugün beni hiçbir şey mutlu edemez. Ve bunun üstüne yani kalbim mutluluktan hızlı hızlı çarpmaya başladı. Düşünsenize hani çok sevdiğiniz, beğendiğiniz bir kitap. Okumak için deliriyorsunuz. O arada hızlıca sayfalarını böyle göz gezdirirken sizin adınıza not düşülmüş bir kurşun kalemle bir yazı buluyorsunuz. Gerçekten inanılmaz mutlu etti.
Yani bu arada yazının ne olduğunu ben de hatırlamıyorum. Kitaba ben okurken notları almayı severim. İçerisinde aldığım hani bir sürü not var. Ve bu kısmı hatırlamıyorum. Acaba ne yazdım?
<laughs>
Neyin altını çizdim? Olumlu bir şey mi?
Evet, senin için de bir heyecan yarattı.
Olumsuz bir şey mi?
<laughs> Olumsuz bir şey.
Panik halinde koşarak.
Evet, doğru.
Yani olumsuz derken hani bir örnek olarak,
Panikledi gerçekten. Beni bir kötü örnekte mi acaba bulup oraya not düşmüş adımı diye bir şüphelendi. Koşarak yanıma geldi.
evet, ve notu okumadan da ismini görünce o kadar yükselip çok da mutlu olamamış olsaydı bu arada benim gecem daha da kötüleşirdi.
Çok... <laughs> Bu arada notu okumak istiyorum, sadece bir cümle. Muhtemelen bunu bana bir dilek olarak yazmayı düşünmüş.
Bu arada öncelikle ben bir dilek olarak bir kitaptan alıntı yaparım, çok yaparım.
<laughs> Çok yapıyorsun, evet.
Evet ama
Ama yapmamışsın bunu. Herhalde ilerideki doğum günlerime falan saklamış olabilirsin. Bulmuş oldum. Şöyle yazıyor. Kristof Kolomb'un haritalarını ele geçirdiği zaman Piri Reis'in gözlerinin nasıl da parladığını hayal et. Ve gözlerin hep öyle parıldasın. Çünkü gözleri parlayan insanın yaşı olmaz. Yanına da Sevdam'a ithafen yazmış. <laughs> Tekrar şu an yine sıkılmışım belki de, yine mutlu oldum şu an. Sıkılmadım bu arada podcast anında. Onu <laughs> dipnot olarak belirteyim. Örnek verdim.
yani gerçekten duyarlı bir insansın.
Güzel bir duygu. <laughs> Çok güzel bir duygu. Umarım hepiniz çok merak ettiğiniz bir kitabın ara sayfalarında gezinirken hiç beklemediğiniz bir anda o çok sevdiğiniz insanın sizin adınıza bir not yazdığını bulursunuz. Herkesin bu duyguyu yaşamasını diliyorum şu an.
Yani ben bir son 8 yılda falan herhalde bundan daha güzel bir dilek duymamıştım sanırım.
<laughs> Çok güzel bir dilek. Ben de kendi dileğimi çok beğendim şu an.
Yani şu an düşünüyorum gerçekten yani aklıma daha iyi bir dilek gelmiyor. Bir de sıkılmak deyince bende direkt çağrışım yapan şey müzik. Ama bu müziği dinlemek değil önceliğim. Spotify'a girip o müzik listelerinin arasında gezerken yaptığım geçmişe dair, bu arada aşırı müzik listesi yapmayı severim. Hiç dinlemediğim ve aşırı hevesle yaptığım o kadar fazla liste var ki. Mesela temizlik yapmanın ilk aşaması bende temizlik için o anki moduma uygun müzik listesi yapmaktır.
<laughs> Evet. Ya da bulaşık yıkamadan önce yapar. Bulaşık yıkama listesi.
Kesinlikle. Ama bulaşık yıkamak beni yoran ve ev işleri arasında gerçekten en sevmediğim eylem. Bunu güzelleştirebilmek için bunu çok sık yapıyorum.
Çünkü öğrenci evinde bulaşık makinesi yok bu arada. Bunun altını çizmek <laughs> istiyorum. Herkesin yaşadığı bir sorun olmayabilir.
Evet.
Bir de bulaşık yıkamadan önce bulaşık yıkama listesi yapan varsa <laughs> onu da
Selam olsun buradan.
kaç kişi var acaba onu da merak ediyorum. Çok ilginç geliyor bana.
Ama yani o kadar detaylı ki.
Belki de çoktur.
Bu eminim ki ben bulaşık yıkamak değil de bulaşıkları bulaşık makinesine yerleştirme listesi de olsaydı yine de bir liste yaparım. Sonuçta o da zaman alan bir şey.
Bulaşıkları bulaşık makinesine yerleştirme listesi diyorsun.
Sonuçta lavaboda birikiyor bunlar.
Suyunu falan şey yapma, dökme, ne denir ona? Kirini, yağını alma listesi falan gibi bir yere evrilebilir gibi.
Evet, çok yaratıcı bir isim değil mi? Bir de listeleri yapmak da bence bir sanat yani.
Evet.
Sadece şey olarak da değil yani. Hani listeyi yapmak, müzikleri seçmek de değil. Mesela listeye bir isim vermek.
Tabii o bayağı bir sanat.
Mesela hayatın yağını alırken
<laughs> Evet, doğru gerçekten.
siyah beyaz bir filtre uygulanmış yağlı veya kirli bir tabak resmi. Albüm, yani albüm diyorum, liste fotoğrafı olarak.
Çok fotoğrafı bile buldun.
Tabii ki bunların üzerine düşünüyorum bazen.
Çok yaratıcı gerçekten. Hiç daha önce bunu düşünmemiştim hayatımda.
Evet, gerçekten böyle listelerim var. 6 veya 7 tane listem vardır fotoğrafla ve ismini gerçekten düşünerek yaptım. Ama bunlar da sürekli dinlediğim hani sabit listelerimdir.
100 tane var mı?
Ama liste sayımdan bahsetmek istiyordum tam.
Aynen, ben de tam onu soracaktım.
En son baktığımda 387. listeyi yapıyordum.
Şaka yapıyorsun.
Tabii bunların bazıları iki şarkılık mesela yapıp o an bununla hani uğraşamayacağımı düşünüp kapattığım da oluyor. Veya hani hevesimin
Hevesin ne kadar uzun süre hevesini taze tutan bir insan olduğunu burada gözlerine sermiş olduk.
veya listeyi yapıp uzun uzun saatlerce sürecek bir liste yapıp mesela bahçeyi yıkayacaksam, balkonu yıkayacaksam.
Bahçesi olmadığını hatırladı burada farkındaysanız.
Evet. Bahçem var.
Hayalle gerçek arasında bir gel git yaşadı.
Evet. Buradan evrene enerji gönderiyoruz.
<laughs> Gönder.
40 kez gece yatmadan önce camın önüne geçerek Bu arada yastığınızın dik konumda olması gerekiyor ve yüzünüzün cama dönük olması gerekiyor. 40 kez bahçe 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 dersiniz.
<laughs>
13 yıl 8 ay sonra bir bahçeniz oluyor.
Ya da ikizler burcuysanız ve koç havada asılıysa <laughs> falan gibi bir şey neydi?
<laughs>
O kadar uzağım ki.
İşte evler falan vardı.
Ay ile güneş birbirine çapraz derecesindeyse falan o zaman belki değiyorsa <laughs> oradan öyle bir yansıma oluyorsa işte bahçeniz olacak.
Azıcık ay güneşi ucundan değiyorsa ama...
Ona eminiz.
Evet. Bunların bu arada kesinlikle hep konuştuğumuz şeyler bilimsel ve garantisi olan durumlar.
Tabii tabii. Tam olarak bilimsel, hatta ikimiz bunun eğitimini verip sertifika dağıtmayı düşünüyoruz bu konuda.
Evet, kesinlikle bu anlattığımız şeylere detay olarak yapmanız gereken çok önemli bir nokta var.
<laughs>
Onu eğer yapmazsanız bu dilek gerçekleşmiyor. Eğer mesaj atarsanız belli bir ücret karşılığında <laughs> bu detayı da sizle paylaşabiliriz ve siz de bahçeli bir eve taşınabilirsiniz.
Evet. Eğer şeyse bize müracaat edin. Böyle o kadar hayatınızda sıkılmışsanız, aşırı zor durumdaysanız ve dünyanın en saçma şeylerine inanmaya ihtiyaç duyuyorsanız hani o kadar çaresizseniz lütfen bize müracaat edin bu konuda.
Yalnız konuların değişim hızı ve geçiş hızımız beni gerçekten benden aldı yani şu an. En son neyden <laughs> bahsediyorduk?
<laughs> Harika, kaçırdım bir noktada. Astroloğa bağladıktan sonrası bir noktada hızlı.
Ama inanılmaz keyifliydi. Yani şu an neyden konuştuğumuzu da unuttuğumuza göre bence bölüm sonuna yaklaştık. Baktığımızda da kayıt epey olmuş.
Evet. Yoksa bize kalsa bizim sohbetlerimiz genellikle sabaha kadar sürdüğü için hatta yetinemeyip sabah da erken kalkıp mı devam etsek falan gibi
Evet ama neyse ki <laughs> uyku ağır basabiliyor bazılarımız için.
yorgun bir günse falan olabiliyor. Her zaman değil.
Bütün bölümü sadece sadece senin soktuğun laflarla kapatamayız.
Laf sokma sanatını biliyorsunuz, öğrenmiş farkındaysanız. <laughs> Bitirmek istemedin, evet.
En azından benim de çorbada tuzum olsun istedim.
Fark ettim. Tabii skoru eşitlemek için elinle skor işareti yapıyorsun dedim.
Ve bu işi ehlinden öğrendiğimi de belirtmek istedim.
Ehlinden tabii. Ben ellerimle yetiştirdim.
Evet, o zaman kitabımızın ismine geçmeden önce biraz kitaptan <laughs> bahsedelim.
<laughs> Ben okuyamadığım için hani bahsedemiyorum. Okursam belki.
Evet, bu yani şu an podcast'i kaydetmeye başladığımızdan beri 23 dakika geçmiş. Bir montajla hadi bunun 15 dakikaya düştüğünü varsayalım. 5 dakika kalan konuştuğumuz kısımlar sürse kalan 10
10 dakika laf sokma mı diyorsun?
dakikada senin kitap hakkında <laughs> anlattıkların.
Ne yapayım? Merak ediyorum.
Ve daha okumadı.
Bana yani bir yerden bulup elinde var olup bana hediye etmek isteyen hiç tanımadığım biri bile olabilir ama en yakınım yani bilmiyorum, bana okutmuyor.
Yanlış anlamayın, bu kitabı okumadı. Evet, okutmuyor ve okumadığı hali.
Bakalım.
Şimdi bir şeyin adı neydi ya? Sen de Beniler miydi? Bizim aşırı beğendiğimiz.
Sen de beni sevme mi en başta?
Evet. Evet, buldum şu an.
Şu anda da kitabı okumuşum gibi oldu yerini bilince ama yanlış <laughs> anlaşılmasın.
Burayı kesmeyeceğim bu arada.
Yanlış anlaşılma oldu.
Evet, ismini doğru hatırlamışım. Kitabımızda bir şiir demek doğru olmaz sanırım. Yani bir betimleme öbeği olarak bahsetmek istiyorum.
Evet.
Bir düşünce yazısı ama içinden aynı zamanda inanılmaz bilgi de fışkıran bir düşünce yazısı.
Betimleme sanatı.
Bir yazı hem gerçekten içten ve insana dokunan yorumlar içerip aynı zamanda bu kadar bilgiyi de nasıl barındırabilir diye düşündüm. Mesela ben bu sadece yazının bu kısmı için kendime bir defter aldım ve içerisinde geçen bilmediğim betimlemeler, mitolojik hikayeler, bunlar hakkında neyin ne olduğuna dair bir defter tutma kararı aldım.
<laughs> Gerçekten yaptı.
Şu an <laughs> evet.
Şaka yapmıyor. <laughs>
Mesela Esatiri Yunaniye'den bahsediyor. Lesvos'tan bahsediyor. Mesela Deniz Ayvazovski olsun diye bir cümle var içinde. Mırra'nın ne olduğunu biliyor musunuz? İçinde gerçekten vücuduma kazıtacak kadar değerli gördüğüm Latince birkaç cümle de bulunuyor. Evet, Sevdam'a ithaf ettiğim <laughs> kısımda buradaymış.
Şey de buradaymış. Onun burada olduğunu anlamadım.
Yani böyle bir yazı öbeğinden bahsediyoruz. Bu arada bu kısmın ismi Ben de Seniler. Eğer kitabı alırsanız ve okumak isterseniz.
Kitabın adını hala söylememiş olmamız dışında.
Evet, o zaman sana sıkıldığında ne yaparsın diye sormamamın telafisi olarak kitabın ismini söyleme büyüklüğünü sana ithaf ediyorum, bağışlıyorum.
Büyük bir zevkle. <laughs> Büyük bir zevkle. Ozan Önen yazarımızın adı. Babam beni şah damarımdan öptü. 4. baskısı elimizde. Ve baskısı yok şu an. <laughs> Öneriyoruz ama umuyoruz çıkacak.
Basılacak.
Evet.
Bu arada Ben de Seniler yazısının belli bir kısmını Nehir Erdoğan'ın sesiyle birleştirmişler. Nehir Erdoğan'a, Aytuğ Akdoğan'a ve Babala'nın yapımcılarına <laughs> buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Gerçekten bu kitapla tanışma onlar sayesinde.
Kaçıncı bölüm olduğunu hatırlamıyorum ama Nehir Erdoğan, ben de seni, evet.
Ben de seni yazarlarsa ya da Babala TV yazarlarsa çıkar diye düşünüyorum.
Orada muazzam bir program. Bütün bölümlerini <laughs> şiddetle öneriyoruz.
Evet, mükemmel gerçekten. Özellikle bu okuma bizi çok etkiledi gerçekten.
Her an, her saniye en az 30 kere dinlemişimdir. Ve her dinlediğimde sanki ilk kez dinliyormuşum gibi tüylerim diken diken şekilde.
Benim de öyle gerçek. Şöyle bir cümle var mesela. İşin sanatın olsun, seni sevmekse benim sanatım. Yorulursan ayaklarına ben yaparım en güzel masajları. Böyle yani dünyanın en tatlı alıntıları var. Birine aşık olursanız böyle tam ithaf etmelik şeyler.
Ve sizden bir ricam, eğer kitabı alırsanız ve okursanız ve bu bölümü etkileyici bulursanız sadece okuyup geçmeyin. Bakın, anlayın, her cümlesini sindirin. Kendim sindirebildiğim için söylemiyorum. Üzerinde hala bu bölümün üzerinde çalışmalarım <laughs> devam ediyor.
<laughs> 2 yıldır okuyor demiştim size. Kanıtlamış olduk şu an.
Evet, sindirmenizi diliyorum bu bölümü.
Teşekkür ederiz bizi dinlediğiniz için.
Evet, bölümümüzün sonuna geldik.
Eğer bizi dinlemekten keyif aldıysanız bir sonraki bölümden haberdar olmak için ne yapılıyor tam emin değilim bu teknolojik bilgi konusunda.
Instagram, YouTube ve Spotify'dan takip edebilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz.
Çok tatlı olur diye düşünüyorum. Daha keyifli ve güzel öneriler sizi bekliyor olacak.
Sağlıcakla kalın.
Hoşçakalın.